Mumlarım var, tütsülerim var, kostümüm uygun, kitaplarım önümde. Öyle bir içsel denge kuracağım ki Feriştah gelse bozamayacak. Feriştah kim? Allah söyletti. Bu Feriştah sakın Metin'in o seslerinden biri olmasın. Kötü düşünme Ürperi. Derin nefes al. İçsel dengeyi, ruhun sonsuz bütünlüğünü düşün. Om. Om. O. Ne var kardeşim? Ya bir içsel denge kurdurtmadınız insana, ne oluyor?
Kardeşim dedin. Daha sesimi almadan ben olduğumu bildim be. O zaman soruyorum abla. Bir, bu bir telepati midir? İki, beni çok mu özledin? Üç, bu bir çelişki midir? Üçünün cevabını istiyorum abla.
Ben bıktım senden Ruhi.
Ben cevabımı aldım. Teşekkür ederim. Bu arada Yeni Zelanda'ya...
Ay, Yeni Zelanda mı? Aa, çok sevindim, çok sevindim Ruhi. Tabii senin adına çok sevindim. Çok sevindim senin adına. Ama sen de hep bir Zelandalı tipi vardı Yeni Zelandalı. Annem de söylerdi. Doğuştan öylesin sen. Hadi. Allah kolaylık versin Ruhi'cim. Ben özlerim seni ara sıra.
Sağ ol abla. Hem burada iş de buldum.
Oh, oh ne güzel, ne güzel. Kalıyorsun inşallah.
Pek sayılmaz. Çünkü Yeni Zelanda'da otel çok pahalı.
Ne yapalım canım, otel pahalıysa Allah Allah. Ruhi bak kapatacağım. Çünkü kapım çalıyor benim. Sesin de gidip geliyor. Kapıyorum bak. Ruhi konuşuyorsun, hiçbir şey anlamıyorum ben ki. Ruhi seninle uğraşamam, kapım çalıyor. Bizim senin oteline verecek paramız yok.
<laughs> Ben de bunu düşünerekten size kalmaya karar verdim. İşe de buradan dolmuşla gider gelirim artık abla. <laughs> Abla, abla ne oldu? Bayıldı. Bir, sevinçten mi bayıldı? İki, kronik bir hastalığı mı var? Varsa bana bulaşır mı? Üç, bu bir çelişki midir? Bu üçünü istiyorum. Abla bu üçünü istiyorum, almam lazım, uyan. Abla uyan. Abla korkutma beni. Apartmanda başka ablam mı var? Yok. Abla yapayalnız bırakma beni abla. Benim ablam Japon muydu lan? Yani yok. Bu kesin çelişki ha.